Merhabalar değerli ISUBÜ T V izleyicileri. Yeni bir konuğumuzla, yeni bir programla birlikteyiz. Ee, Teknoloji Fakültesi Mekatronik Mühendisliği Bölüm Başkanı, Isparta Uygulama Bilimleri Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Mekatronik Mühendisliği Bölüm Başkanı e, Sayın Doçent Doktor Fatih Yılmaz hocamızla beraberiz. Sizlerle beraber bugün Mekatronik Mühendisliği Bölümü ne iş yapar, e, ne gibi bir eğitim alıyor, daha sonrasında e, sektörde ne tür çalışmalar yapıyor sorularına e, hep birlikte cevap e, arayacağız. Hocam, programımıza hoş geldiniz e, öncelikle. E, mekatronik mühendisliği e, baktığımız zaman diğer mühendislik dallarına göre biraz daha yeni bir mühendislik aslında. Hani e, süreç içerisinde e, disiplinler arası çalışması olan da bir şey. Onlardan e, sizden bilgi almak istiyoruz. Bir de e, öğrencilerimizin aldığı eğitimler, işte sonrasındaki yaptığı çalışmalar neler, ne gibi yerlerde görev alıyorlar sorularına cevap bulmak istiyoruz. E, ama öncelikle sizi bir tanıyalım hocam. Doçent Doktor Fatih Yılmaz kimdir? Yani e, sizin çünkü eğitim hayatınız biraz daha farklı şey olarak.
Evet.
Buyurun.
Teşekkürler davetiniz için. E, ismim Fatih Yılmaz. Aslında ilk iki bin beş yılında Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Meslek Yüksekokulu'yla başladım eğitim hayatıma. İklimlendirme Soğutma Bölümü. Daha sonra dikey geçiş sınavıyla e, teknik öğretmenlik, sonrasında Mühendislik Fakültesi'nde makine mühendisliği ve e, enerji sistemleri mühendisliği yüksek lisans doktora çalışmalarını yaptık. Bir yaklaşık yedi yıl Aksaray Üniversitesi'nde yine Meslek Yüksekokulu'nda çalıştıktan sonra iki buçuk yıl önce falan Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği'nde doktor öğretim üyesi olarak göreve başladım. Bir yılda da doçent unvanıyla çalışıyorum yaklaşık olarak. Ee, aslında evet, M Y O'lardan gelen bir öğretim üyesiyim. Ee, bu büyük bir avantaj çünkü biz sektörel olarak da yine e, aslında uygulamalı bilimler üniversitemizin de konseptine baktığımızda sahada nelerin olduğunu gördük, nasıl olabileceğini, neler gibi öğrencilerimizin daha iyi eğitim verebilmesi konusunda. Mekatronik mühendisliğine böyle kısaca bahsedecek olursak aslında mekatronik kavramının ilk olarak bin dokuz yüz altmışlı yıllarda e, Japonya'da ortaya çıktığını biliyoruz.
Ee, ülkemizde ise iki binli yıllarda, iki bin bir iki bin iki yıllarında ilk defa mekatronik mühendisliğini Kocaeli Üniversitesi tarafından kuruluyor. Aslında mekatronik mühendisliği daha sonrasında bizim üniversitemizde iki bin on yılında Süleyman Demirel Üniversitesi bünyesinde kuruldu. Ee, ilk öğrencisini iki bin on iki yılında almış olması gerekiyor ve iki bin on altı ve on yedinci yıllarda da kırk kırk beş üzerinde öğrenci mezun ettik. Yani o süreçten bu tarafa mezunlarımız devam ediyor. Ee, iki bin on yılından sonra, yani iki bin on sekiz yılında Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde sonucunda Mekatronik Mühendisliği Teknoloji Fakültesi'nde öğrencilerimiz devam ediyor çalışmalarına. Mekatronik mühendisliğini şöyle tanımlayabiliriz. E, makina, elektrik, elektronik ve bilgisayar mühendisliğinin bir e, kesişimi olarak düşünebiliriz aslında. Yani artık günümüzde mühendislik eğitimlerine de baktığımız zaman, yani bir arkadaşımız bir mühendis, makina mühendisinden veya bir mekatronikten mezun olan sadece o alanda değil de özellikle bu son dönemlerde insansız hava araçlarıdır, yapay zekadır, bu tarz konularında entegrasyonuyla birlikte mekatronik mühendisliğinin biraz daha öne çıktığını görebiliyoruz. Son dönemlerde mesela Teknofest'e baktığımızda genelde alınan ödüllerin otonom sistemler olduğunu, yani insan müdahalesi olmadan kontrolün olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla da mekatronik mühendisliğinin e, bizim üniversitemizde, bölümümüzde vermiş olduğumuz eğitimde de aslında öğretim üyelerine de baktığımızda yine fizik kökenli hocalarımız var, makine mühendisliği kökenli hocalarımız var, bilgisayar mühendisliği kökenli, elektrik elektronik mühendisliği kökenli bak bir hocalarımızdan oluşan bir bölüm. Araştırma görevlilerimiz yine mekatronik mühendisliğinde. Yeni aslında ülkemizin e, son belki on yıldır biraz daha aktif bilinen bir bölüm mekatronik mühendisliği. Gelecek vadeden bir bölüm kesinlikle, çünkü artık evrildiğini görebiliyoruz. Yani eskisi gibi artık oturalım da takım tezgahlarının başında bu işi yapalım değil de bilgisayar kontrollü sistemler geliştikçe mekatronik mühendisliğinde gelişeceğini biliyoruz. Ee, öğrencilerimize ne gibi eğitim veriyoruz dedim.
Hocam ondan önce şöyle bir olay var. Yani mekatronik mühendisliği aslında bir anlamda şunun da göstergesi diye düşünüyorum. Hani iki binli yıllarda e, Türkiye'de ilk artık mekatronik ismiyle başlayan bir eğitim şeyi var.
Evet.
Hani eskiden daha klasik bir e, eğitim biçimimiz vardı. Hani atıyorum sadece makinacı, işte sadece e, elektrik elektronikçi, işte sadece bilgisayarcı falan gibi bir şey vardı ama hani günümüzde belki bu kompleks bir yapı içerisinde artık insanlardan beklenti de biraz daha, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Hani sektörel anlamda çalışmada ki beklentiler de arttı.
Kesinlikle.
Hani belki makine de kendi içerisinde bir takım yeni e, modernizasyonlar yaptı şeye yönelik olarak.
Kesinlikle. Evet. Tabii.
Elektrik, elektronik ayrı modernizasyonlar, bilgisayar şeyi.
Ya artık müfredatla müfredatların güncellenmesi gerekiyor. Eski, eski geleneksel mühendislik eğitimin dışında Entegrasyon dediğimiz, yani farklı mühendislik dallarının, yani bir makinacının işte bir yapay zekayı artık bilmesi gerekiyor bence. Veya bir mekatronik mühendisliğinin makinanın bir termal kısmını bilmesi gerekiyor. Çünkü e, günümüzde ve hani yaşamın evrilme şekline baktığımız zaman bu otonom sistemler bizim hayatımızın bir vazgeçilmezi. Ve bizim bunların e, farklı mühendislik dallarının entegrasyonu olduğunu görebiliyoruz. Yani bilgisayar yazılım ağlarının veya işte bilgisayar programlarıyla insan müdahalesi olmadan herhangi bir şeyi kontrol altına almak. Bir dediğimiz gibi bir makine mühendisi de bunlara yönelmesi gerekiyor. Veya baktığımızda bir bilgisayar mühendisliği de yine aynı şekilde e, günceli yakalayabilmemiz gerektiğine inanıyoruz.
Hı hı hı. Yani bu noktada şimdi bizim mekatronik mühendisi öğrencilerimiz nasıl bir eğitim alıyorlar hocam bizim okulumuzda? Yani biz e, mesela müfredat olarak e, hani şu şu ders şeklinde değil ama hani genel hatları içerisinde biz mesela neye yönelik ders veriyoruz?
Evet.
Ağırlıklarını neye göre belirliyoruz burada?
Evet, bur, burada aslında bölümümüzdeki e, bu sorunun cevabı aslında bölümümüzdeki öğretim üyelerimizin de e, mezuniyet ve uzmanlık alanlarına baktığımızda bizim dediğimizde uyuşuyor. Çünkü bölümümüzde bizim şu an iki profesör var, iki tane doçent, üç tane doktor öğretim üyesi ve iki araştırma görevlisi de devam ediyoruz. E, buradaki mesela baktığımız zaman profesör olan ve doçent olan hocamızın birisi, üç öğretim üyemiz makine mühendisliği temelli. E, robotik sistemlerde çalışanlar var özellikle. Enerji konusunda çalışan hocalarımız var. Yine elektrik elektronik mühendisliği ve bilgisayar mühendisliği, bilgisayar öğretmenliği, lisans, yüksek lisans, doktora derecelerini alan bölümümüzün harmanlanmış bir şekilde. Baktığımızda mesela bir hocamız e, enerji TÜBA üyeliği var. Yine diğer bir hocamızın robotik alanlarında ciddi çalışmaların olduğunu, e, alttan gelen yüksek lisans doktora yapan bölümümüzdeki asistanlarımızın da yine bunların entegrasyonlarıyla ilgili yaptığı çalışmaları biz görebiliyoruz. E, bizim bölümümüzde de e, makine mühendisliği, e, ya bir de pardon şunu da söyleyebilirim. E, yine dışarıdan e, Mühendislik Fakültesi, Teknoloji Fakültesindeki makine mühendisliği, bilgisayar mühendisliği ve elektrik elektronik mühendisliği bölümlerinden de hocalarımız yine derslere devam ediyor. Öğrencilerimiz genelde ilk bir ve ikinci yılda temel mühendislik eğitimlerini alıyor. İşte makine mühendisliğinden tutun bilgisayar mühendisliğinin o temel eğitimleri aldıktan sonra özellikle üçüncü sınıfta biraz daha uygulama ve mekatronik mühendisliği ile ilgili yazılım programları, Solid'dir, işte Python'dır, bu tarz programlar görüyor. Diğer tarafta enerji konularında işte artık biliyoruz enerjinin e, günümüzün küresel ısınma, çevre sorunları olduğu için bu dersleri entegre ettik.
Evet.
Mesela dördüncü sınıfta öğrencilerimize seçmeli olarak e, enerjiyle ilgili yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımları, fosil yakıtların zararlarını içeren derslerimiz var. Sistem tasarımları dediğimiz derslerimiz var. Robotik sistem tasarımları dediğimiz derslerimiz var. Yine elektrik elektronik mühendisliğinde de verilen, aynı zamanda bizim bölümümüzde de olan farklı programlar.
Bunların e, öğrencilerimize veriyoruz. Makine mühendisliği, bilgisayar mühendisliği ve aslında elektrik elektronik mühendisliğinin kesişim halindeki diğer müfredatlarla birlikte öğrencilerimize biz bu dersleri veriyoruz. Tabii burada şunu vurgulamamız gerekiyor. E, mekatronik mühendisliğine baktığımızda hani özellikle bizim teknoloji fakültesinin öne çıkartan yönü var hocam. Sizin de hani öğrencilerinizin muhtemelen vardır belki şu an iş yeri eğitiminde olan.
Evet.
İş yeri eğitim uygulaması var bizim şimdi teknoloji fakültelerimizde. Bu dördüncü sınıfın birinci döneminde belli bir dersleri alan öğrencilerimiz bir dönem iş yeri eğitimine gidiyor. Burada da yine enerji sektörüne gidenler var. Bir jeotermal santrale giden öğrencimiz var örneğin. Bir yazılım programında olan öğrencilerimiz var. Bu öğrencilerimiz e, görmüş olduğu eğitimin orada uygulamalarını da görerek hem iş hayatına daha rahat adapte olabiliyor, İş teklifi alanlar oluyor. Örneğin sekiz tane öğrencinin geçen dönem biz mülakatını yapmıştık. altı öğrencimiz iş yerinde devam etmişti mezun olduğunda.
Evet.
Hatta iki üç tanesi daha böyle inandırıcı olsun diye S G K dökümünü koymuşlardı staj defterine.
Güzel. Şimdi hocam şey var tabii, e, şöyle sorayım ben hemen. Bu sektörel çalışmaları yaparken yani mekatronik mühendisi bir bölümü öğrencilerimiz genellikle hangi alanı içerisinde yer alıyor şeyde? Yani mesela çalıştıkları iş yerlerinde, çünkü dediğimiz gibi üç tane disiplin bir arada barındıran bir şey var, yapısı var.
Evet.
Şimdi burada e, öğrenci hem makinayı yapıp hem işte elektrik, elektroniği hem de bilgisayar yazılımının hepsini kendisinin yapması mı önemli? Yani bir soru olarak şey yapıyorum. Bu arada bunların yapılmasını bilip burada bir tasarım ortaya koyup makinacılarla, elektrikçilerle, işte bilgisayar yazılımcılarıyla ortak çalışma içerisinde çözüm üreten bir yapısı mı var?
Evet. Genel olarak tabii e,
Yani soru olarak hani, hani biraz işi aslında biraz daha spesifik anlamda tam olarak ne yapacak bu adamlar şeyinde?
ya bizden evet genel olarak mezun ettiğimiz öğrencilerimiz robotik sistemler üzerinde, insansız hava araçları üzerinde çalışanlar var. Yine e, özellikle bilgi medya gibi havacılık, savunma dediğimiz sektörlerde çalışan öğrencilerimiz var. E, bunlar tabii bu eğitimi alıyorlar ama e, yüzde yüz bir bilgisayar mühendisinin aldığı eğitim değil. Yani yüzde yüz makine mühendisinin aldığı bir eğitimden ziyade burada biz bunların e, temel temelini veriyoruz yani. E, temel olarak ne olabilir? İşte e, örneğin bir solid. Mesela bir fabrikada bir solid tasarımı yapabiliyor çok rahat bir şekilde solidle. Bir makine mühendisinin burada solid tasarımını yaptığı gibi bizim mezun öğrencimiz de bir fabrikada çok rahat bunu yapabiliyor. Ama bu bir firmada tabii bir mühendislik alanında bir makine mühendisi birlikte çalışması daha verimlidir her zaman. Çünkü uzmanlık alanları değişiyor. Ama e, özellikle robotik alanlarda, yazılım şirketlerinde kendi şirketini kuran öğrencilerimiz var. Yazılım şirketlerinde çalışan öğrencilerimiz var.
E, mezun verip lisansüstü seviyelerde çalışarak akademisyen olan öğrencilerimiz var. Yoğunluğumuz e, robotik, haberleşme, elektrik, elektronik ve bilgisayar yoğunluğu diyebiliriz. Ama öbür tarafta baktığımızda da bir kalıp tasarım yapan organize sanayideki fabrikalarda da çalışan öğrencilerimiz var.
Ya ana ana eksende şöyle bir şey söyleyebilir miyiz o zaman hocam öğrencilerimiz adına? Mesela e, bizim öğrencilerimiz bunların hepsini işte e, temel seviyede yapıp normal mühendislik işlemlerini gerçekleştirebilecek yeteneklere sahipken aynı zamanda aslında e, bu türdeki işte robotik tasarım vesaire dediğiniz günümüzdeki işte e, yapay zeka ile birlikte ortaya çıkan bir sürü şeyimiz var şu anda.
Evet.
Hani çamaşır makinesinden de tutun aslında buzdolabına kadar, hani sadece savunma sanayi değil, savunma sanayi bu işin üst noktası.
Mühendislik alanları çıkıyor, evet. Kesinlikle. Evet.
Hani burada bomba imha robotundan bilmem nesine artık hani yeni şeyler çıktı işte biliyorsunuz bu e, süpürgeler, akıllı süpürgeler var.
Evet.
Evin şeyini çıkarıp <laughs> bir şekilde e, kendi kendine gidip her tarafı temizleyebiliyor.
Evet, evet, evet.
Hani bunu mesela sadece makineci olarak yapma imkanınız yok.
Yok. Tabii ki.
Sadece elektronikçi olarak yapma imkanınız yok.
Kesinlikle.
Sadece şey olarak yapma imkanınız yok. Şimdi evet, bunların hepsi bunun belki temel şey içerisinde belki e, çok spesifik noktaları şey yapsalar da bunu toplamda tasarlayıp planlayıp bunu böyle yapması için yönlendirecek olan ve e, bu anlamda bunların hem denetimini hem de üretimini sağlayacak olan bir mühendislik alanı gibi düşünebilir miyiz mekatroniği?
Kesinlikle, evet. Kesinlikle e, bu üç saydığımız temel çerçevenin ortak noktası olarak düşünülebilir mekatronik mühendisliğini. Bu kesinlikle evet.
Yani o, o, o yani biraz aslında daha hani olayı özelleştirmek gerekiyor bence <laughs> şey içerisinde.
Evet. Aynen.
Ee, tabii savunma sanayinde bu arada gerçekten mekatronik mühendisleri çok büyük iş görüyor.
Kesinlikle son dönemde özellikle biz bunu e, Teknofest'te de gördük. Yani özellikle savunma sanayi, insansız, yani otonom sistemlerin e, daha öne çıktığını görmüştük son dönemde mesela. Teknofest'te katılan bir öğrencimiz vardı bizim e, Süleyman Demirel Üniversitesi, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi ve bizim öğrencimizin olduğu bir grup üçüncülüğü elde etti. Fly Royce ismi. Burada da yine mesela e, bu bölümümüzde yine burada dört tane öğrencimiz finale kalmıştı. E, direkt mekatronik mühendisliğinden. Hani normal bir komponenti yapmak yerine bu komponenti yapalım ama insan müdahalesi olmadan biz bunu nasıl sürdürebiliriz? Yani nasıl ilk hareketi verebiliriz? Bunların daha çok öne çıktığını gördük biz Teknofest'te ve bu insansız hava araçları konusunda, dronlar konusunda artık görebiliyoruz ki bu konuların e,
Ki Flyrose ek- ekibiyle e, başından itibaren Başladıkları andan itibaren bizimle irtibat halindelerdi çocuklar da hakikaten.
Evet. Oradaki öğrencilerimizden birisi bizim.
Ve ikinci sınıf öğrencisiydi bunlar.
Evet, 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 evet.
Yani değil mi? Yani öyle üçüncü, dördüncü sınıf böyle hani okul bitirme projesi gibi değil.
Kesinlikle. Yok, yok.
Demek ki ortaya bölümümüzde şöyle bir şey de söyleyebiliriz o zaman. Hani bir proje ortaya koyuyorsanız, bir şeyler yapmayı planlıyorsanız, mantıklı doğru bir şeyler içerisinde yer alıyorsanız biz üniversitemiz olarak da tam destekte bulunuyoruz.
Kesinlikle. Evet, aynen.
Yani yaptıkları çalışma e, aynı zamanda Türkiye'deki e, toplumsal olaylara ya da terör eylemlerine karşı da e, bir şekilde önlem almak, işte insanları drone'la bir şekilde tarayıp oradaki yüz şeylerinden bunu veri tabanında aradıktan sonra eğer şüpheli provokasyon bilmem ne ya da teröristler varsa bunları da etkisiz hale getirecek bir drone projesiydi hocam.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Evet, evet. Gayet e, evet.
Bunun yazılımını da yaptılar. Yani bu arada ve ikinci sınıflarda hani en şeyi o.
Bunlar ikinci sınıf vardı, üçüncü sınıf öğrencilerimiz vardı. Ya aslında burada hani şöyle biz e, öğrencilerimize biz bunlardan bahsediyoruz. Birinci sınıf oryantasyonunda işte projelerden olduğunu. Öğrencilerimizden de eğer bu konuda bir istek olduğu zaman e, danışman e, normalde dördüncü sınıfta danışman atıyoruz ama biz ikinci sınıftan itibaren e, bölümümüzdeki tüm öğretim elemanlarımız öğrencilerle danışmanlık seviyesinde ilişkiler kurarak bu tarz projelere önem veriyoruz. Özellikle şunu söyleyebilirim. yirmi iki sıfır dokuz öğrenci bitirme projesinde iki bin on dokuz yılında on iki tane başvurumuz vardı. yedi tanesi kabul edilmişti mesela. Şu an on yedi on sekizin üzerinde başvurumuz var. Daha sonuçlanmadı.
Çok güzel.
Onu bekliyoruz. E bunlar tabii e, aslında ne oluyor öğrenciyi? Bir nevi eğer akademisyenlik düşünüyorsa bu projeler veya bir firmada iş başvurusu yapacağı zaman artı olarak önüne çıkıyor. Yani şimdi bir Flyros ekibinden herhangi birine örnek verecek olursak A şahıs bir iş başvurusu yaptığı zaman böyle bir projeyle ben başarılı oldum dediği zaman e, ister istemez avantajlı hale geliyor. Veya bir akademik çalışma yapacağında lisansüstü seviyede yüksek lisansa doktoraya geleceği zaman biz bunlar biraz daha tabii farklı geliyor. Çünkü bu arkadaşlar e, bu işi gerçekten sevenler, gerçekten biraz daha emek sarf edenler. E, bu şekilde öğrencilerle iletişimlerimizin e, öğretim elemanları düzeyinde iyi olduğunu ve yönlendirici olarak e, güzel işler çıkartıyorlar gençler.
Yok, gayet, yok, gayet güzel hocam. O noktada hani ben bölümümüz öğrencilerin o anlamdaki çalışmaları hakikaten ha, Türkiye adına da gurur veren bir şey.
Kesinlikle.
Yani e, en azından ülkenin savunması e, noktasında e, ya da işte toplumsal olaylara karşı e, yapılabilecek olan hani en az e, oradaki zararları engellemek adına yapılan başarılı bir çalışma.
Evet. Evet.
Ha, bunu düşünen e, bir şekilde bunu da hayata geçirip e, ödül de aldılar neticede.
Kesinlikle. Evet evet ödül aldılar.
Ödülü aldılar aynen.
Ödül, ödül de aldılar Teknofest'te yani o noktada.
Kesinlikle aynen.
E, hakikaten başarılı bir bölüm. Yani değerli arkadaşlar, mekatronik bölümümüzü tercih ederseniz, e, eğer e, gerçekten de bu işi seviyorsanız, aşıksanız bu işe, e, size e, projelerle hocalarımız gerçekten destek oluyorlar.
Evet, kesinlikle. Proje konusunda evet, e, öyle özellikle e, bu alanda çalışan enerjiyle ilgili mesela projelerimiz devam ediyor.
Bunu da
Çalışan diğer bir hocalarımızın veya diğer hocamızın yine Teknofest'te seneye olacak olan planlamaların hepsi var.
güzel.
E, tercih konusunda da e, iç, içleri rahat olabilir. Proje konusunda bize gelen öğrenci zaten bir şekilde bir projeyle mezun ediyoruz.
Evet. Boş dönmüyor yani bir şekilde.
Evet inşallah.
Evet hocam, e, sektördeki şeylerinde e, anladığımız kadarıyla her alanda aşağı yukarı iş buluyorlar.
Evet,
Hani genel manada nerelere yerleşiyorlar?
kesinlikle.
Şimdiye kadar nerelere yerleştiler?
Mesela e, burada kendi mezun olan bir öğrencimiz vardı. O elektrik elektronik mühendisliğinden şirketi var. Orada isim vermeyelim. Orada çalışan öğrencilerimiz var. Yine sanayide, organize sanayide üretim kalıp yapan makine, hani makine mühendisinin yapacağı bir iş yapan öğrencimiz var. Özellikle drone tasarımları yapan, elektronik kart devreleri tasarımı yapan bölümlerde yine çalışan öğrencilerimiz var. Akademisyen olan öğrencilerimiz var. Mezun olup yüksek lisans yapıp farklı üniversitelerde lisansüstü çalışmalarına devam eden öğrencilerimiz var. Mezun olarak hani Ankara'da e, yine e, bilgisayar programlama ve otonom şey konular üzerinde çalışan öğrencilerimiz var. Yani piyasa aslında şu an hani biraz daha dediğimizdeki olay şöyle e, bu entegre dediğimiz mühendislik eğitimlerinin olduğu kısımlar biraz daha artık insanların ihtiyaç haline geldi. Bu konularda da mekatronik mühendisliği mezun ettiğimiz öğrencilerin iş bulma konusunda bir sıkıntı yaşadığını düşünmüyoruz. En azından biz iletişim halindeyiz. Bize yani hocam ben mezun oldum ama şurada işsiz kaldım veya burada işsiz kaldım olmuyor. Bir de şöyle bir göz, gözlemlememiz şu bizim. Mesela bizim tercih eden öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğu Bursa, Kocaeli, İstanbul, yani bu üç bu havzadan, yani Kocaeli havzasından gelenler, orada fabrikanın fazla olması, özellikle bilinçli tercih çok fazla.
Hı hı. Evet.
Ve mezun olan çocuklar direkt iş yeri eğitiminin de desteğiyle birlikte aslında e, problemsiz iş hayatına atılıyorlar.
Evet. Yani biraz tabii e, daha fazla diğer e, mühendisliklere göre daha fazla uğraştıran bir bölüm öğrenciyi.
Evet,
Yani aslında çalışmayı seven, işte bilgisayar bir şeyler ürettiği zaman bunun işte bütün her şeyiyle nasıl üretebileceğini e, tasarlamayı isteyen, bu arada işte mühendislik e, şeyine yatkın olan öğrencilerin burayı seçmesinde başarılı olmamaları için bir gerekçe yok gibi görünüyor.
kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Değil mi hocam?
Kesinlikle.
Evet hocam, e, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı? Ya da bölümümüzü tercih etmek isteyen öğrencilere ne söylemek istersiniz? Öncelikle onu alalım.
Yani bölümümüz şöyle, tercih etmek isteyen öğrenciler her zaman kapımız açık.
<laughs>
Öncelikle onu söylemek isteriz. İs- e, bölümümüzün e, öğre- gerek laboratuvar altyapısı, gerek öğretim elemanı sayısı bakımından ve kaliteli öğretim elemanlarımız var. E, proje odaklı, uygulama odaklı asistanlarımız olsun, hepsinin belli bir tecrübe sahip. İşe yerleştirme, mezuniyetten sonrasında lisansüstü seviyelerde eğitim öğretim veriyoruz. Yüksek lisansımız açık, doktora programımız açık. Bölümümüzün e, iki adet profesör hocamız var. E, yeni bir bölüm aslında bir beş altı yıllık bir geçmiş olmasına rağmen bölümümüzdeki öğretim üyelerimiz yeterliliği gayet iyi. Erasmus anlaşmalarımız var. Farklı ülkelerle buralarda staja ve iş yeri eğitimine gönderdiğimiz öğrenciler var. Mesela geçen dün, dün imzalamıştık. Bir tane öğrencimiz Almanya'da iş yeri eğitimi yapıyor. üç aylık süreç. Teknoloji Fakültesi Mekatronik Mühendisliğine baktığımız zaman hani diğer mühendislik fakültelerinden ayıran iş yeri eğitiminin öne çıkması. Bizim bu alanda da zaten e, eskiden gelen hocalarımızın, dekanlarımızın, diğer bölümdeki diğer öğretim üyeleri hocamızın da belli bir tecrübesi olması aslında bizi bir tık daha öne atıyor burada. E, tercih edecek olan öğrenciler gönül rahatlığıyla özellikle proje tarzında e, konularda lisansüstü farklı alanlarda uzman, uzmanlaşmak istediklerinde bilgisayar, elektrik, elektronik, makine mühendisliği alanlarında, makinanın enerji, robotik yine alanlarında e, bizleri gönül rahatlığıyla tercih edebilirler. Burada biz e, gerekli, e, yeterli öğretim üyesi sayımızla birlikte çalışmaları, araştırmalarımıza devam ediyoruz aslında.
Tamam hocam. Hocam değerli bilgilerin için çok teşekkür ediyorum. Yani eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Ben diyor ben teşekkür ederim.
Hocam. Evet, e, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Mekatronik Mühendisliği Bölüm Başkanı Sayın Doçent Doktor Fatih Yılmaz hocamızla beraber olduk. Hocamızla e, mekatronik mühendisliği aslında nedir, ne iş yapar? Yani hangi disiplinlerle birlikte çalışıyor, sektörde e, nerelerde nasıl yer alabilir e, konularına da baktık. E, dolayısıyla e, hakikaten proje odaklı çalışan, iş yeri eğitimleri dolayısıyla e, sürekli müfredatını yenileyen bir e, sistem de e, burada mevcut. Mekatronik mühendisliğini tercih etmek isteyen arkadaşlar e, gönül rahatlığıyla Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Mekatronik Mühendisliğine gelebilirler. Bizi takipte kalın. E, ilerleyen süreçte diğer bölüm başkanlarımızla bölümlerimizi tanımaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.